Allah Allah.
Küfür etmeyin ha, tamam.
Küfür yok, küfür yok.
Van'dan gelen hangisi ise?
Lan öyle çabuk gelsin içerisi.
Selo çeke.
Hepsini açar. He?
Aç.
Açar hepsini.
Aç aç aç. Aç sen gel tarafı. Gerçi ikisini de çek.
Bunu açar.
Yo onu açma, karıştırma ya.
Evet, ikisi de karşı.
Çektim bunu. Havada çeker mi?
Zoom yap. Ayhan hoş geldin.
Eyvallah Cahit, sağ olasın.
Ayhan hoş geldin.
Merhaba.
Polat hoş geldin. Zoom yap Polat.
Hoş bulduk.
Böyle şeyli kuşlara yapıyor. Yapıyor öyle.
He, çeker abi. Dur şimdi şey olsun ben çekerim.
Ben telefonumu çektim, güzel çekiyor.
Yem atma, yem atma.
İnternete vereceğiz abi.
İçerideki kuşlar gelsinler.
Ben telefonumu çektim. Ulan abi.
İçerideki kuşlar gelsinler. Dur içeridekileri de atar içeri.
Baba ben kim güzel çekiyor? Baksana ya. Senin şelde Erhan ne yapan şele hangi şele? O masaldığınız şele.
Çok az geri duran kuşlar kalkacak ya.
He Erhan.
He.
Selim iki tane kalktı yeter.
Ne yapıyor orada?
Yıkılsın yavrum.
Sen ama yavrum yok.
Selim iki tane kalktı ya.
Sen orada kanal var, kanal.
Gidemedim işte ama. Bu hafta bir gidelim, sonra gidemedim.
Böyle durmuş bir daha çek.
Bu hafta gidelim sonra gidemedim. O arada ben çeklerin şeyini kaldıramam ben.
Abi. Görürsen
Ne?
Çalan. Yavru
Dedim bu yemleri değiştirdi o kokuları dedi.
Küfür etmeyin ha.
Yavru sana tamam. Bir tane indi, öbür yavru hangisi? Getirdi mi kardeşim?
Ne mi geldi?
Tabii. Şimdi kalktı yavru.
Burada.
Hep horluyor, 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 horluyor ama hep kursuz ha.
Burada kalktı.
Ya bak,
Evet.
bunu zaten bir daha çek. Hepsi bir anda. Orada.
Kendi geldi ağzı.
Orada kalktı ha. Sana kalktı. Ben gördüm.
O kadar kalktı, başka kalktı.
Kalktı. Nerede bir kalktı? Duvarı çek.
Yukarıdaki kuşa bakıyorum da onu göremedim.
Kuş koy, kuş koy, onu çek. Biraz sonra
Beyaz şey.
Merhaba arkadaşlar, dostlar. Bugün yine çok güzel bir yerde, çok güzel bir ortamlayız. Arkadaşlar, Van kuşuna dair benim ilk sosyal medyada gördüğüm videolardan bir tanesi Selim ve Cahit'in İmparatorları. Yani YouTube'a girip böyle yazdığınız zaman Selim ve Cahit'in İmparatorları diye. Abi kaç yıl? 14-15 yıllık oldu mu yoksa?
Olmuştur. Daha fazla.
Ya 2005 ya da 2006 yılına tekabül eden bir video vardı.
Daha fazla. Evet. Evet, evet.
Arkadaşlar o videodaki Cahit abinin yanındayız.
Eyvallah.
Abi nasılsın, iyisin inşallah?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz cümleten.
Allah razı olsun abi. Mersin'e geldik.
Başım gözüm üstüne.
Geldik Vanların, Bitlislerin tam ortasına düştük. Böyle sohbette, muhabbette, kuşçuluğa da duyduk. Abi kısaca seni tanıyabilir miyiz?
İyi yaptınız. Ben Bitlisliyim. İsmim Cahit. Minibüsçü Cahit deseler daha iyi yani tanınırım. Yaklaşık 42-43 yıldır Mersin'deyiz. Daha ondan önce de Bitlis'te kuşçuluk yapıyorduk. Yani bizim kuşçuluk hayatımız 99 yaşında bir dayım var İstanbul'da.
99.
He, 99 yaşında daha yaşıyor.
Maşallah.
O Eve kuşu getiren o 17 yaşındayken falan, 16-17 yaşındayken kuş getirmiş Bitlis'te. İşte abiler beslediler. Onlar kendilerini kurtardılar, sıyırdılar. Şey bize kaldı, ihale bize kaldı.
İhalesi bizim başımıza kaldı.
<laughs> İhale şimdi top bende. Bir de ayrıca bir yeğenim daha var. Ablamın oğlu şimdi o da besliyor. Yani şimdi sülalede he bir tane neslimizi devam ettiren var yani.
Nesilden nesile devam ediyor abi o zaman.
Hiç aileden kuş eksik olmamış. Hep beslemişiz. Yani tabii dönem dönem ara verilmiştir. Yani işte göç olaylarında yer mesela benim yerim yoktu. Böyle kendi kendime hayal kurardım. Allah'ım böyle bir yer geçse de elime hemen kuş getirsem. Yani ben nihayet öyle bir yer geçti.
O his sende vardı abi değil mi?
Ya nasıl yok ya, biz kuş delisi ya.
Hangimizde yoktu?
Yani dedikleri zaman artık ne iş ne güç ne hiçbir şey bırakıp direkt kuşa saldırıyorduk. Ve öyle bir yer yaptık. Gittik kuşlarımızı getirdik. Kuş getirdik ve o gün bugündür artık hiç çıkmadılar. İyi ki de çıkmadılar. <laughs> Seviyorum kuşlarımı, ne yapayım yani.
Tamamen aynı şeyden devam ediyor abi diyor.
Tuncay Usta arıyor hocam.
Seviyorum yani, ne yapayım şimdi.
Abi peki şu an senin bu kümesinde bulunan kuşlar nelerdir? Hangileridir? Soyu ne zamana dayanıyor? Kaç yıllık soyu böyle?
Vallahi soyları ya şimdi bizim buradaki kuşçuluk biraz farklı. Nasıl farklı? Bak demin dedim işte Hasan abinin kuşları var. Bak burada mesela Hayri'nin kuşları var. Sedat'ın kuşları var. Ondan sonra tabii kendi kuşlarım var. Öyle ben çok şey değilim ya. Böyle ne diyorlar, bağnaz mı veyahut ille de benimki, ille de benimki. Yani şimdi hep ben söylüyorum yani dünyada bir tane iyi futbolcu Messi mi var?
Yok.
Ronaldo mu var? Yani binlerce iyi futbolcu var. On binlerce iyi futbolcu var yani. Hepsi sende olacak diye bir kayda yok.
Tabii ki.
Onun da olur.
Tabii. Yani o tabii benim takımım, kendi kafamda bir takımım var.
Önemli olan senin takımında hangisinin yıldızı olduğu.
Ama eşim, dostum, arkadaşlarım da çok tabii öyle kuşlar vermişler. Mesela Hayri'nin verdiği kuşa bak. Aa şuradaki dişi.
Onu gösterelim isterseniz.
He bak şu dişi.
Hangisi abi?
Düşüyor bak.
Bak mesela Hayri'nin kuşu. Bu yerde de biraz benim kuşlarıma, yani bir tarafı benim kuşlarım, bir tarafı bunların çoğu böyle uçmadan yerde sökülüyorlar ha.
Eski kanlı.
Yani uçmadan.
Tabii
Ben onu
Evet.
atmaca korkusundan dolayı.
söküldü.
Atmacayı gördünüz Sedat şey yapmış, tane atmaca korkusundan kuş uçuramıyoruz.
Aynen öyle.
İnanın, inanın yani Mersin'de biz kuş uçurabilseydik atmaca korkusundan, şimdi Mersin'in abartısız %60'ı, %70'i Van besliyordu.
Kuş pazarını da gezdik abi. Orada her yerde hemen hemen Van var yani.
Evet. Van var, Van'ı bizden daha iyi biliyorlar. Şimdi gelsinler benim kuşlarımın içine girsinler, böyle baksınlar diyecekler bu kırmadır. Bu böyledir.
O derece onlar da o kuşu görmüş abi değil mi?
Ya hepsi, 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 hepsi. Yani büyüğünden Mersin'de Van'ı bilmeyen yok. Beslemeyen çok az var. Yani bir süreliğine de olsa beslemiştir Van. Yani tabii ki bunun en büyük sebeplerinden bir de buradaki insanlar, yani kuşçu cemaati genelde öyledir de. Burada biraz daha biz böyle yani hediye ettik. Mesela bir genç geldi,
Evet.
bir tane istedi, iki tane istedi, üç tane, dört tane, beş tane verdik, hediye ettik.
6 tane.
Götürdü, uçurdu, şaşırdı. Hem kuş kayboluyor, Mersin gibi yerde arıyor diyor ya da bir kuş kayboldu. 3 gün sonra, 4 gün sonra kuş geri evine geliyor, giriyor, şaşırıyorlar. Tabii.
Şaşırıyorlar değil mi?
7 gün gezip evine giden kuşları gördük. Görmedik mi belki 7 gün, 10 gün, he.
Kendi yavrum 8 gün sonra 9.
8 gün, 9 gün.
gün gittim yavru verdi.
8 gün, 9 gün. Yani bu Van kuşu, işte ben bu yüzden diyorum yani Van kuşu mesela bazı yerlerde işte yok Mardin'den İran kuşu kırması, yok bu böyle, yok bu böyle.
Ne? Yok yok.
Ya kesinlikle öyle bir şeylere yani ben kendi kanatımca ukalalık etmek istemiyorum. Kendi kanatımca yani Van kuşu tamamen kendine ait bir saf ırktır.
Ya gerçekten abi Van kuşu çok başka bir şey ya.
Tabi özellikleri var. İnsan bu Van kuşuna alıştığı zaman Van kuşunu bırakamıyor ki.
Kesinlikle abi bırakamazsın.
Bırakamıyor. Yani mesela bir Marlboro, bir parlament içen kolay kolay başka sigara içemez bilirsiniz yani.
<laughs> Bitlis içebilir
Bu Van kuşu,
Sigara içenler bunu iyi bilir.
mi? Bafra içebilir mi?
he, sigara içenler bu Van kuşu apayrı bir şeydir yani Van kuşu.
Tütüne geçemiyorlar öyle.
Çünkü niye adam uçuruyorsun 7 gün 8 gün geziyor ölü bir şekilde.
Van kuşu bir sevdadır.
Bir horozcu arkadaşım var. Ben uzun zamanda horoz da besledim. Bir tane kuş verdim kendisine. Aradan bir zaman geçti dedi, keşke kuşu bize vermeseydin. Bizi ağlattı kuş Cahit dedi. Dedim hayırdır Murat? Ya diyor kuş gitti. Bir hafta sonra geri geldi. Yavru. Direkt koştu suyun başına. De suyu içti. Bir baktı kursağından su akıyor. He. Bu çocuk da horozculuk yapmış, bilir dikme mikme işlerinden, her şeyini bilir yani.
Atmaca vurmuş yapmış.
De biz koştuk elimde yengen, ben de kapının önünde çay içiyorduk. Kuşu dikerken elimizde öldü kuş. Ve diyor o yazın yaz sıcağında sen bir hafta o yaralı halinle gezmişsin, gelmişsin, burayı bulmuşsun ve burada öldü.
Gezmiş.
Şimdi bu adam bu Van kuşu beslemesinde ne besleyecek?
Abi rengi, görüntüsü, her şey çok ilgisini çekiyor insanın.
Tabi rengi, görüntüsü.
Yani sağlamlığı işte tek şeyimiz, sorunumuz, en büyük sorun atmaca.
Atmaca aynen.
Bırakmıyor.
Cahit abi peki o yıllar önce bahsettiğim videoda Allah rahmet eylesin Selim abi galiba vefat etmiş.
Öyle. Evet.
Buradan Allah rahmet eylesin kendisine diyoruz.
Allah razı olsun. Allah sizin de ölmüşlerinize rahmet etsin.
Burada da peki abi o videodaki kuşlardan var mı? Duruyor mu hala?
Var hepsi var.
Var işte şu.
Tabii ya, kırmızılar hepsi onlardan.
Bak şu
Kırmızılar değil mi abi?
Evet evet, dumanlar hepsi onlardan.
kırmızılar onlardan bak.
Hepsi onların hepsi.
Bu da bu. Bu da burada sökülmüş de macunda bu da böyle yerde kalksa bu da olur.
O kırmızı dumanlar, kırmızı dumanlar hepsi onlardan.
Kuşlar ağır bir hastalık geçirdiler benim kuşlarım.
Hala da nefes darlığı
Daha yeni
Bak bir tanesi rahatsız zaten.
vardı. Evet. Nefes darlığı var.
bir hafta 10 gün bak daha görüyorsun hayvanın içinde.
Ya hele siz bu en güzeli. Ben geldiğimde zaten böyle bitiktiler hepsi, hastaydı.
Yıllardır ben kuş besliyorum. Böyle bir hastalık bir sefer gelmişti benim başıma. Yani öyle bir hastalık.
Abi dışarıdan kuş mu geldi ya da bir anda böyle bir şey mi geldi buna?
Ya öyle havadan geldi vallahi.
Ya vallahi hepsine geldi. Ben de <laughs> söylemesi ayıp, kendi kendime seviniyordum.
Hepimize he.
Dedim Hayriye düştü, Sedat'a düştü.
Bana gelmedi, esas daha geldi.
Bana da bulaştı.
<laughs> Tarkan'a düştü, bana düşmedi.
He.
Oh dedim, hepsinin kuşu gitti.
En son da geldi ona düştü.
<laughs> Geldi benim genç oğul benimkini götürdü.
En çok da onun öldü ha.
Abi sen sevinirken sen üzülüyorsun.
<laughs> En çok benim öldü. Hepsi bizim birbirimizin kuşudur ha. Mesela Sedat da benim kuşumdur, onun bunun kuşudur, onun hep birbirimizin kuşlarıdır yani.
He, yabancı kuşu.
Mersin'de kaç yıldır besliyorsun abi?
Yabancı kuş.
Aralıksız.
Aralıksız
Ya 35, 36 senedir ya.
çok o 40 yıla yakındır biz.
40 senedir ya.
Çok uzun bir süre arkadaşlar.
Tabii canım, tabii canım, tabii.
Yani gerçekten hep o soylardan böyle getirip Van'dan getirip devam şey Bitlis'ten getirdim.
<coughs> Tabii mesela kimin kümesi?
Aynen, aynen.
İşte Ercan'ın kümesi. Tuncay Usta'yı tanırsın, onun kümesi. İşte Ferhat Usta'nın kuşları var, kuşlarımız içinde.
Ferhat Usta'nın.
Ondan sonra Ferit var. Van'ın yarısı, yani yarısı desem yalan olur da, abartı olur da ama çok samimi olduğumuz çok iyi dostlarımız var.
Biraz sana kuşları vardı, kuşların hepsini temizledim abi. Buraya bir tane kuş uçtan Lan baktım bir sene sonra paçalar böyle oldu.
Van'da, Bitlis'te ailece görüştüğümüz.
Şimdi dedim, usta dedim yanlış olma sana gelen yok galiba ayıp ediyorsun.
Yani düşün,
Dedim sen kusura bakma vay paçaları gitti neydi?
o kadar birbirimizle samimiyiz. Yani vesile kuş.
Bana kadar
Hatırlıyorum ben
Mesela Ercan geliyor buraya. Buradaki amcasının çocukları, ailesi, mailesi. Direkt biz birbirimizi, biz oraya gittiğimiz zaman bizim de ailemiz, hani abilerim, <laughs> ablalarım, biz direkt birbirimizin yanına gidiyoruz. Önce oraya o düşünebiliyor musun?
Ya o kadar bir yakınlaşma, arkadaşlık, dostluk var yani böyle.
Tabii o kadar ki ya, tabii o kadar ki büyük yani vesile kuş o kadar ki ya zaten senin yolda karşılıyorlar seni.
Aynen öyle.
He, yolda seni karşılıyorlar. Sen oraya gideceğim, buraya gideceğim yok. Veyahut onlar geldiği zaman da biz gidip ya otogardan gelince otogardan alıyoruz. Ya arabasını karşılıyoruz. Yok.
Çok mükemmel bir olay arkadaşlar. Özellikle yani gurbette olanlar için çok güzel.
Tabii. Tabii biz çok birbirimize bağlıyız. Yani burada da öyle.
Bizim sevgimiz de herkese belli var.
Gecenin ikisi, biri, üçü, beşi ayrı yani sosyal. Ya geçen bizim bir arkadaşımız var. Biraz yeni yani biz de bu mahalleye yeni geldik, yeni tanıştık burada.
Ya diyor ben diyor sizin muhabbetinizi ne kadar çok sevdim ya. Dedim niye? Ya diyor hiç içinizde şey yok. Dedikodu etmek yok.
Ne iş var?
Ondan sonra onun bunun şeyini yok. Hep kendinize kuş, horoz, <laughs> ondan sonra sohbet, <laughs> arada sırada siyaset, öyle sohbet yani.
Abi bu şeyler zaten tamamen ihtiyaç, gurbette olduğu zaman bu daha da çok insan ihtiyacı olan şeyler. Bu memlekette olmak falan.
Tabii, tabii, tabii.
Abi istersen bir kümese geçelim. Kuşlara bakalım. Oradan devam edelim tekrar arkadaşlar. Arkadaşlar Cahit abimizin kümesindeyiz. Maşallah abi gene çok güzel bir sistem. Küçük kümes. Küçük kümesten çok yavru alır tarzıyla.
Evet.
Cahit abi şimdi burada en eski kuşun o eskilerden kalan hangisi var abi?
Evet. Siz başrol oyuncusunu görmediğiniz sahnelerde.
Kaç yaşında abi?
Bu 3 yaşında falan var. Onun soyu, şeyi, atası bir üstü bu. Ataları.
Şu şekil dumanlar verdi mi abi böyle?
Böyle başı kırmızı da veriyor. Öyle, öyle duman da veriyor. Şunlar da var. Bak. Bunlar da onlardan.
Maşallah abi ya gerçekten.
Bunun bir nesli Tuncay Usta'dadır. Kral nesli diyoruz biz bunlara. Bunlar esas dörtte bir şeyi kırma. Nasıl kırma? İran'ın paçasızları var ya.
Evet abi.
O paçasızların kırması. Ama atası Van'da şahit Ferit bilir. Van'dan uçarak İran'a gitti. Evet.
Kaç kilometre abi böyle bir yolcu?
Van, İran sorabilirsin. Ferit var. Ondan sonra 4-5 arkadaşın şeyinde kuş uçuyor orada. Getiriyorlar Van'a. İran'dan biliyorsun Van yakın gidiş geliş şeyleri yapıyorlar.
Yakın zaten abi böyle.
Getiriyorlar Van'a. Adam diyor bu kuş gelir. Aradan bir sene mi geçiyor ne uçuruyorlar kuşu. Kuş tekrar İran'a gidiyor.
Tekrar gidiyor abi evine.
He, İran'a gidiyor. Tabi o sırada yavrularını almışlar. O nesil bir tarafı ama paçasızdı yani yarım paçaydı. Biz paçalı yaptık yani. Hep Van Van vurduk. Hiç şimdi çıkmıyor paçasız. Yani fazla
Burada o zaman abi dediğimiz gibi Hayri abinin, Sedat abinin, böyle Tuncu şey dediğiniz gibi.
ya birbirimize yok yok benim kendi kuşlarım mesela bunlar var. Ama mesela arkadaşlarımıza biz birbirimize hediye ediyoruz.
Tabi bazen bir dişi ihtiyacı oluyor, bazen bir erkek ihtiyacı oluyor.
Tabii tabii aynen aynen öyle mesela bir dişi lazım oluyor veriyoruz. Bir erkek lazım oluyor veriyoruz. Veyahut ondan getiriyoruz.
Cahit abi şu kuşlara ne zaman baksam çocukluğuma dair o video geliyor. Çünkü çok uzun bir süre oldu.
Evet,
Hep o süreden devam ettin abi böyle. Yani çok gerçekten böyle insan şaşırıyor bazen abi biliyor musun? Yani çok eski bir soy ve eski soya sahip çıkmak, bugünlere getirmek abi çok büyük bir meziyet.
evet.
Yani bu konuda ben seni tebrik ederim açıkçası.
Ya şimdi ben bir şey söyleyeceğim, inanmayacaksınız. Şimdi ben geçen bir arkadaş dedi, geldi buraya. Erzurumlu bir arkadaş Van kuşu beslemiş. Ben de iki tane o zaman uçan kuşum vardı, uçurdum. Kuşlar o kadar güzel uçtu ki.
Ya dedi ben 20 senedir Van kuşu besliyorum. Biz Van kuşu beslemiyormuşuz. İtiraf etti adam. Yani açık açık dedi ben bunları gördükten sonra ben Van kuşu beslemiyormuşum. Ya dedim bende olmayacak da kimde olacak? Gittim bak şurada sana da göstereyim. Kanadı tutuk, öldü ölecek. Bunların atası Ercan'dan getirdiğim zaman ölüsünü getirdim, dirilttim, yavru aldım dedim. Ben bu şekilde ilgileniyorum bu hayvanlardan. Ölü kuş, ölü kanadı tutu, başkası olsa keser kafasını. Ben elimle işte mamasını bilmem neyini özel yer yapıyorum. Tut, hayvan kendini topluyor, iyileşiyor. Bir tane yumurta alıyorsamsa tamam. İşte o nesli.
Tekrar devam.
Tabii. Yani olacak. Tabii herkes de var. Ben o şeylik yapmak istemiyorum. Yani sık sık da ukalalık veyahut büyüklük veyahut şeylik. Yani bana göre, kendime göre çok şükür kuşlarım beni hiç mahcup etmediler. Hiç. O konuda çok rahatım.
Abi bir kuşun zaten sahibini, seyisini böyle mutlu etmesi, onu böyle huzursuz etmemesi en büyük duadır, en büyük istektir aslında.
Tabii. Tabii ya bir kuşçunun en büyük büyük isteklerinden biri.
Peki bunların abi ilk eline nasıl geçti? Yani bu ilk soy yıllar önce eline nasıl geçti? Nasıl yakaladınız? Öz evinizin yavrusu muydu yoksa tutma mıydı? Bunlar en büyük hataları böyle.
Yok Van'dan getirdik biz soyu. Bir tanesi de ta şeyden gel kalma. Şemsettin abi, Hayri'nin abisinin Şemsettin abinin eski kuşlarından soy. Yani şey, İhsan.
İhsan abim mi?
O soy. Bak şunlar.
İmparator dedikleri abi soy mu?
Evet evet o soy. Ah, o soyu da elimizde.
Yani abi demek o şekil soy oradan gelme böyle abi.
Tabii tabii soy çok eskidir bizde. Yani içinde çok eski kuşlar olan var ama mesela çok iyi bildiğimiz yani arkadaşımızdadır uçurmuş görmüş kendisine 3-4 tane çoğalmış bir tane bırakıyor diyor nesil kaybolmasın bu kuş burada dursun. Veyahut ben ona gönderirim diyorum bu kuş burada dursun. Öyle tabii tabii ya.
Yedekleyerek mesela kuşu tabii soyunu.
Mesela ben genelde şey yapmıyorum bacı kardeş pek vurmuyorum birbirlerine. Yani araya kan he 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 diyorum araya ırk şey yapıyorum yani bildiğim kuşları gördüğüm kuşları mesela 7-24 düşün yani Sedat, Hayri, Tarkan, Ercan, Bitlis'teki o arkadaşlar, Vanlı arkadaşlar hep 2 gün 3 güne böyle konuş, hep konuş, kuş muhabbeti o kuş, bu kuş, bu bu kadar uçtu, bu böyle, bu böyle, böyle bütün kuşları biliyoruz, tanıyoruz.
Soyun saflığını korumak için mi abi?
Mesela o oradan bu oradan böyle bir şey var.
Abi bu arkadaşlığı, bu muhabbeti gurbette yakalamanız gerçekten çok güzel.
Alverişi. Yo ben çok çok seviyorum arkadaşlarımı, çok beğeniyorum.
Takdire şayan bir şey.
Gerçekten hepsinden Allah razı olsun.
Amin abi.
Hepsi iyi, çok sağ ol.
Sen de kümesine bereket abi. Şöyle ufak bir şey yapmışsın. Galiba muhabbet kuşların da var.
Evet.
Bu kümes ne abi bu taraf?
Biz bir de bu tarafa da işte kuşlar rahatsızlanınca oraya bir bölüm yaptık. Dedim hasta kuşları aldım oraya.
Karantina hasta bölümü değil mi abi?
Karantina bölümü, evet. Biraz iyileştiler ama öbür bir yan tarafta küçük bir dolabım var. Orada 5-6 tanenin boynu dönük. Boyunları döndü. Bir de işte oturuyoruz da burası da oturma yeri. <laughs> Mahallenin gençleri, mençleri, yani gençler dedimse akşamları burası şeydir, hareketli.
Oturup izleye böyle.
<laughs> Yani oturuyoruz yani.
Abi sevindim. Cahit abi sana çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bizleri çok güzel misafir ettin ve ağırladığın için.
Eyvallah, teşekkür ederim. Başka zaman beklerim.
Son olarak Van kuşu camiasında söylemek istediğin bir şeyler var mı abi?
Vallahi Van Kuşçu Cemaatine söylemek istediğim çok şey vardı ama kısa olarak nesle sahip çıksınlar. Önce insanlık, dostluk, arkadaşlık. Kimse kimsenin kuşuna tenezzül etmesin.
Bu en büyük temennimiz abi ya.
Tabii ya, nedir ya? Yani kuş sahibine yakışır. Adam bir dost kazanıyorsun. Bir şehirde, hep söylüyorum, bir şehirde tek başına kuşçuluk yapabilir misin? Düşün.
Yapamazsın.
Empati yap kendin.
Ben yapıyorum abi mesela.
Ya sıkılırsın.
Şu an ben sıkılıyorum. Ben Bayburt'ta bir tek Van kuşu besleyen benim abi.
Sıkılır tabii.
Çok inanılmaz sıkılıyorum.
Yani tabii sıkılırsın. Yani bunun şeyi nedir? İşte böyle arkadaş, muhabbet, çay, kahve, işte bir de bizim şu atmaca koşeyimiz olmasa değme bizim keyfimize. Of, kebap.
Bizim gerçekten maalesef o konuda çok çektiğimiz var abi.
He.
Yüksek uçucu besleyenlerin kaderi bu abi.
İşte şans, kaderi bu.
Cahit abi tekrardan sana çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Buradan Van'daki dostlara çok selam olsun.
Aleykümselam. Sen de çok çok herkese çok selam söylüyorum. Kendilerine iyi baksınlar.
Aleykümselam. Arkadaşlar Cahit abinin kümesindeydik. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz inşallah.
Eşek duman da bizim evin kendi kuşuydu ha.
Yani.
O meşhur eşek dumanları abinin evinin kuşu ha.
Şey duman meşhur. Gidersin bilmeden bir şey olursa olacağı olur. Ne olacak?
Tabii ya. Ya o biraz daha çok dolandırıldı.
Karısı.
<coughs> Yoksa Cahit'in dumanları ele geçmez.
Ha bu erkek de ölüyordu.
Kalmadı, kalmadı. Düzeldi.
Düzeldi var ya, çok mutlu oldum. O da ölüyordu. Ah Hasan kiler bunlar da lan. Yerde de vuruyorlar ha ikisi de.
Oyna oyna bunlar.
Biliyor Beşir, bilmiyor mu?
Ya ben biliyorum hepsini.
Bir tane daha vardı, birini de Yılmaz'a verdim. 3 taneydi.
Bir tane kül vardı gönderdi.
Bizim televizyoncu Yılmaz var ya. Bir tane de ona.
Bak bunlar büyük nenesini ben verdim. Çok iyi uçuyorlardı.
İyi
Bunların babası güzeldi.
Sürprize vurdu.
kanını biliyorsan.
Sürprizden çıktı. Ama sonra gidip başka kuşa vurdu. Ben 200 senedir gitmiyorum. Bozdu etti bilmem. Değil mi? Ben dedesine ben onundur yani. Dede sürprizdir.
Dede buradaydı.
O mu o kuştan çıkma mı?
İşte bunlar onun yavrularıdır. Dede burada vura vura baktı bir daha gitti.
Hangisi?
O büyük duman erkek yok mu?
He.
Hadi be.
Yakalamıştı vallahi.